Yalı Çapkını bu hafta iki bölüm birden yayınladı ve tam anlamıyla kaosa doyduğumuz bir hafta oldu. Ancak bir anda değiştirilen senaryolar neticesinde fragmanlarda gösterilen sahneler bölümde yer almadı. Tabi bu değişiklikler aslında dizinin hayranlarını mutsuz etse de reytinglerde artış yakalandığı için dizi bu şekilde devam edecek gibi gözüküyor. Peki yeni bölümde neler olacak? Sultan Seyran'a her şeyi anlattı mı? Kazım Suna ile Kaya'ya ne yapacak? Pelo'nun dayısı kim? Gelin incelemeye başlayalım. Tabi öncesinde bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle Sultan meselesi ilk sezondan beri oldukça merak edilen bir konuydu. Bu zamana kadar Ferit'in Sultan'la bile isteye beraber olduğunu düşünsek de aslında her şeyin arkasında İfakat varmış. İfakat kontrol delisi bir kadın olduğu için Ferit'in yaşadığı ilk ilişki ortamını da kendi sağlayarak Sultan'ı Ferit'le birlikte olması için ikna etmiş. Yani aslında Sultan'ın Ferit'e olan takıntısının sorumlusu ve bunu Sultan'ın aklına sokan kişi de İfakat. Bu yüzden İfakat'ın dizideki kötülük karnesi her geçen gün artmaya devam ediyor. Tabi Ferit'in aslında bu olayla ne kadar travmatize olduğunu görsek de Seyran'a bu olayı kolay bir şekilde açıklayamayacaktır. Seyran son sahnede Ferit'e Sultan'la aranızdaki ilişkiyi bir de senden duymak istedim dediği için Sultan'ın muhtemelen her şeyi anlattığını düşünebiliriz. Çünkü direkt aralarındaki ilişkiden bahsetti. Aynı zamanda kamera arkasından gelen görüntülerde Seyran'ın bu sahneden sonra sinirle kafeden çıktığını ve taksiye binerek uzaklaştığını görüyoruz. Tabi Ferit arkasından koşarak durdurmaya çalışsa da bir işe yaramıyor. Bu yüzden Seyran'ın bu olay yüzünden oldukça sert bir tavır alacağını söyleyebiliriz. Fakat bu olay geçmişte yaşandığı için Seyran belki sadece kendisinden saklandığından dolayı kızabilirdi ya da bunu ayarlayanın İfakat olduğunu öğrenerek belki bir şekilde bu durumun üstesinden gelmeye çalışırdı. Ancak bunun üstüne Seyran muhtemelen Pelo'nun hamilelik olayını da öğrenecek ve bu olayların sonucunda sanırım tekrardan Yalı'dan ayrılmak isteyecek. Çünkü Ferit Pelo'dan çocuğu olduğunu öğrenince aşırı bir tepki vermedi ve bir anda ona karşı yumuşadı. Yani Ferit'in bu çocuğu her ne olursa olsun isteyeceğini gördük. Ancak Seyran bu durumu kabul edecek bir yapıda değil. Tabi Seyran kendince ayrılmak istese de Kazım Ağa bu duruma müdahale ederek Seyran'ın Yalı'dan gitmesine izin vermeyecektir. Bu yüzden Seyran için gerçekten çok zor günler kapıda gözüküyor. Peki Kazım Kaya ile Suna'ya ne yapacak? İfakat'ın müthiş bir şekilde kurduğu oyunlar sonucunda Kaya ile Suna yakınlaşmasını bu bölümde gördük. Tabi Suna'nın bir anda bu tuzakların içine düşerek kafasının karışması ve Abidin'in bir anda yok olması Abidin ve Suna ilişkisini sevenler için oldukça üzücüydü. Ancak bunda Abidin'in de biraz suçu var. Çünkü Suna kendi isteğiyle evlenmemesine rağmen Abidin oldukça büyük bir tavır takındı. Bunun sonucunda Suna da bu ilişkiden umudunu kesti.
Fakat İfakat'ın yönlendirmeleriyle Kaya'yla kendisine yeni bir umut buldu. Kazım Suna'yla Kaya'yı odada yakaladıktan sonra muhtemelen Kaya'yla sert bir dille konuşarak Suna'yla evlendirmeye çalışacak. Çünkü Kaya'nın Suna'yla evlenmesi Kazım'ın da işine gelir. Tabii Kaya'nın Suna'ya karşı sempatisi olduğunu düşünsem de büyük bir sevgi beslediğini düşünmüyorum. Zaten fragmanda Kaya'nın Seyran'a baktığı bir sahne bulunsa da bunu bölüme koymadılar. Çünkü senaryo gerçekten aniden değişebiliyor. Normalde Kaya'yı Seyran'a platonik aşık olarak göstereceklerdi. Ama son söylentilere göre Yalı'ya Yusuf'un geri döneceği düşünülüyor. Muhtemelen bu yüzden de Kaya'nın Seyran'a aşık olmasını şu anlık rafa kaldırdılar. Yine de Kaya'nın Suna'yla çok iyi bir evlilik yürüteceğini düşünmüyorum. Sadece amaçları doğrultusunda Suna'ya katlanmak zorunda kalacaktır. Tabi Suna'nın da Seyran'a karşı giderek kıskançlık duyduğunu gördüğümüz için Seyran'la Ferit gibi Yalı'nın gözdesi olmak için iyi de anlaşabilirler. Peki Pelo'nun dayısı kim olacak? Biliyorsunuz ki bölümde Pelo'nun dayısından oldukça fazla bahsedildi ve kızlarından birini de gördük. Bu sezon tıpkı Saffet Ağa gibi oldukça sert bir şekilde karşımıza çıkacak bu karakteri ise Turgut Tunçalp canlandıracak. Bu yüzden yeni bölümlerde artık Ferit Pelo'yla da eskisi gibi istediği şekilde iletişim kuramayacak. Çünkü Pelo'nun dayısı muhtemelen Ferit'in Pelo'yu da kendisine eş olarak almasını isteyecek. Sonuçta kendisi de iki eşli ve bu durumu yadırgamaz gibi gözüküyor. Tabi Ferit çocuğu için belki böyle bir şeyi kabul edebilecek bir kıvama gelebilir. Ancak Seyran dediğim gibi bu sezon oldukça zor ve mücadele dolu bir yolculuğun ortasında gözüküyor. Bunun yanında diziye Şefika'nın kızının da katılacağını unutmamak lazım. Yani yapımcılar artık bu tür kaosları ve çatışmaları her bölüm sunabilmek için karakter yoğunluğunu bayağı çoğalttılar. Bakalım gelecek bölümlerde bunların sonucu ne olacak? Evet dostlarım, sizler de kendi düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.